Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dışarıdan geldim, gelirken markete uğradım. Eksikler vardı, onları aldım. Biraz zor oldu taşıması. İki poşet dolu doluydu ve kolum ağrıdı getirirken. Hemen size aldıklarımızı göstereyim. Bu arada BİM'den aldım. Şimdi burada da fişim var. En son toplam fiyatı söylerim. Öncelikle şöyle bir kefir aldım. Akşamları acıkıyorum yatmadan önce. Bir bardak kefir içiyordum. O iyi geliyordu bana. Hem bağırsak sistemini de iyi çalıştırıyordu. Hem de sağlıklı bir şey kefir. Ben de çok severim bu arada tadını. Yani severek içiyorum. O yüzden böyle bir tane kefir aldım. Sade olanından. Bir tane elma sirkesi aldım. Hiç yoktu evde. Şöyle bir tane ekşi mayalı tam buğday ekmeğinden aldım. Bunu iş yerine götüreceğim. Sabah kahvaltıyı çünkü iş yerinde yapıyorum. Şöyle bir tane ince uzun makarna aldım. Evde hiç makarna yoktu. O yüzden bir tane de şöyle burgu aldım. Bir tane şöyle ceviz içi aldım. Böyle ara öğünü falan yaparım diye. Bir tane de hurma aldım. Şöyle bir tane daha ekmek aldım. Bu da tam buğday ekmeği, normal ekmek. Yani ekşi mayalı değil. O da evde kalır. Akşamları falan eşim yiyor. Şöyle eti puflar aldım. Bir sürü. Ben hayatta yemem bunları da eşim bayılıyor. Böyle gördüğünde falan çok hoşuna gidiyor. Çok da mutlu oluyor bunları görünce. Onu aldım bayağı bir. Bazen bulamıyorum çünkü bu renk olanında. Hoşuna gidiyor. Hatta şöyle iki tane daha var. Eti puf. Bir tane Akmaz'ın tam yağlı beyaz peynirini aldım. Ben bunu çok çok seviyorum. Herhalde şu ana kadar yediğim peynirler içerisinde en çok beğendiğim bu peynir. Bir tane şöyle çizik zeytin aldım. Yeşil zeytine de bayılırım bu arada. Bir tane şöyle küçük reçel aldım. Vişne reçeli, ilk günün reçeli. Bu da güzel bence. Ev reçeline yakın bir reçel bence bu. Şöyle incirli bisküviden aldım. Bu da lezzeti çok güzel. En sonda şöyle üçlü ıslak mendil aldım. Bunu da evin bir taraflarına koyuyorum böyle. İşte ayakkabı siliyoruz. Yerde bir şey dökünce siliyoruz. Bir şey koltuğa falan döküldüğünde siliyoruz. Böyle.
Aldıklarım bu şekilde. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Bir ellerimi falan yıkayayım. Ondan sonra ne yapacağım? Yemek yapacağım. Yemek olarak da kıymalı değil, yumurtalı pırasa yapacağım. Migros'tan pırasa almıştım şöyle küçük küçük kesilmişlerden. Onları hızlıca doğrayıp böyle yumurtalı şekilde yapacağım. Çok açım çünkü en hızlı o olabilir. Hemen ben üstümü değiştirip geliyorum.
Yemeğimizi yedik biz. Şöyle mutfağımı toparladım. Bulaşıkları makineye koydum. Bir de çay demledim. Şöyle çayım da demini aldı zaten, oturmuş. Birazdan çay içeriz. Survivor başlayacak, ona bakarız. Zaten başka dizi yok. Pazartesi günleri genelde Survivor bakıyoruz. Biraz Sefir'in Kızı var. Reklam arasında ona bakıyoruz. Neyse ben şimdi ne yapacağım? Saat şu anda göstereyim, şu anda saat şöyle 8'i çeyrek geçiyor. Ben hızlıca şu halımı, yani kilimimi falan kaldıracağım. Bunları makineye atacağım. Bir de banyonun paspası var küçük. O da kötü olmuş bayağı bir. Onu da böyle toplayıp hepsini birlikte şey atacağım. Makineye atacağım. Bir yıkansın. Belki o yıkanırken ben de hızlıca bir mutfakla banyoyu süpürürüm. Çünkü en çok oralar kırıntı oluyor. Mutfakta yemek pişirdiğimiz, banyoda saçlar falan işte ister istemez kötü oluyor. Ben şimdi bunları makineye atayım. Bunlar yıkansın. O arada da ben de mutfağımı süpüreyim. Şöyle bunları atayım güzelce. Ayak paspasını da koydum. O da yıkansın. Bir lavaboyu da akıtırım belki. O da kötü olmuş. 2 gün oldu akıtmayalım. Hemen kirleniyor zaten. Şöyle deterjanımı koyayım. Biraz da her zamanki gibi kalgonumdan koydum. Daha önce söylemişimdir mutlaka. Ben her yıkamada mutlaka deterjan gözüne kalgon da ilave ediyorum. Yani öyle alıştım. Kalgonsuz asla makinemi çalıştırmıyorum. Makinemin zarar göreceğini düşünüyorum. O yüzden. Hem daha temiz oluyor. Makinemi falan böyle temizlediğimde bence kalgon kullandığım için o alt kısmında kir akar ya, açtığınızda kapağı. Benimkinde hiç öyle bir şey olmuyor. Her zaman temiz çıkıyor. Bu da içimi rahatlatıyor benim. Şöyle açıyorum. 28 dakikada başlatıyorum. Bu yıkansın. Ben o arada bir lavaboyu akıtayım. Sonra buraları sileyim. Süpüreyim pardon.
Evet, süpürme işim de bitti. Buranın halısını atmıştım biliyorsunuz, makine yıkanıyor şu anda. Başka bir halı vardı küçük, onu serdim buraya. Mutfağımı da güzelce süpürdüm. Şimdi karanlık orası görünmüyor. Şimdi banyoda ne yapacağım? Şöyle bir güzel yüzümü gözümü yıkayacağım. Beni göremiyorsunuz tabii, şöyle tutayım. Bir makyajımı falan çıkartayım. Ondan sonra üstümü falan tekrar bir değiştireyim. Hala sabah giydiğim kazak duruyor üstünde. Pijamalarımı falan giyerim. Bir oturup artık çay içip dinlenirim. Bence hak ettim. Hadi makyajımı birlikte çıkaralım.